Herkese merhaba, ben klinik psikolog Hande Işın. Bugün yirmi yedi Mayıs Pazar günü ve bu akşam Instagram'da sizlerden gelen soruları cevaplayarak bir canlı yayın yapacağım. Eğer sorularınız varsa bana iletmek isterseniz ve canlı yayını e, takip etmek isterseniz beni Instagram üzerinden takip edebilir. Saat yirmi birde canlı yayınıma katılabilirsiniz. Bu haftaki YouTube videomun konusu cinsellik. Partnerlerimizle romantik bir ilişki içerisinde önemli bir yer kaplayan cinsellik konusunun toplumumuz içerisinde yer yer konuşulmaktan geri duruluyor olması bu konunun özellikle bu videomda ele almam için beni teşvik etti. Cinsellik ergenlikle beraber kişinin yaşamaya başladığı, hissetmeye başladığı, gerçekten bir romantik partnere yönlendirilmiş olarak duygular şeklinde ortaya çıktığı bir durumdur. Elbette bir çocukluk cinselliği de var fakat o çok başka bir konu. Bugünkü videomun konusu olmayacak. Biz bugün genel olarak partnerle yaşadığımız ilişki içerisinde bu yeni bir flört dönemi olabilir, uzun bir evlilik olabilir, hiç fark etmez. Bazı konulara değinerek sizleri bilgilendirmeye amaçlıyorum. Önemli noktalardan biri şudur ki cinselliği sadece seks olarak düşünmemek gerekir. Cinsellik partnerle olan her türlü dokunuş, bazen bakışmalar, öpüşmeler de cinselliğin bir parçasıdır. Dolayısıyla cinsellik eşittir seks olarak baktığımızda o zaman ilişkimiz içerisindeki cinselliği çok dar bir alana sıkıştırmış oluyoruz ve yer yer bu da problemlere sebep olabiliyor. Cinselliğin sağlıklı ve uyumlu gidebilmesi için şunu belirtmem gerekir ki özellikle uzun birlikteliklerde ve evliliklerde cinsellik yer yer ikinci plana atılmakta ve çiftler bazen birbirlerinden cinsel olarak mesafelenebilmektedir. Bu alanda bir problem yaşayan bir çift iseniz o zaman iletişiminize bakmanız son derece önemlidir. Cinselliğin uyumlu ve akıcı olabilmesi için en önemlisi çiftler arasındaki iletişimin sağlıklı olmasıdır. Çünkü baktığımızda cinsellik aslında bir nevi bir iletişimdir. Sadece sözle değil, bedenle de iki kişinin bir arada olduğu ve en yakın paylaşımı yaşadığı zamanlardır. Eğer cinsellik konusunda birbirinizden uzaklaşma ya da çeşitli problemler yaşıyorsanız öncelikle iletişimin sağlıklı, uyumlu ve çift taraflı olup olmadığına iyice bir bakmak gerekir. Çünkü cinsellik her iki partnerin de birbirine istekli ve her iki kişinin de onayıyla gerçekleşir. Bu videoda ele alacağım bazı noktalar partnerinizle cinsel hayatınızın eski uyumu ya da yakınlığı olmadığı durumlarla ilgilidir.
Bazen ilişkilerde cinsel fonksiyon problemleri de yaşanmaktadır. Özellikle evliliklerin başlarında bazen çift danışmaya gelir ve derler ki biz evlendiğimizden beri hiç birlikte olamıyoruz. O zaman belki bir vajinismus durumundan bahsediyor olabiliriz kadın tarafında. Ya da erkek sertleşmekte zorlanıyordur, çok erken boşalıyordur. Bu gibi durumlar cinsel fonksiyon bozukluklarıdır ve muhakkak bir cinsel terapist tarafından ele alınması gerekir. Bazen bana da e, cinsel problemler yaşadığı için başvuru yapan çiftler olabiliyor. Altını çizmem gerekir ki ben cinsel terapi yapmıyorum. O yüzden de bu videoda altını çizeceğim noktalar tamamıyla yakınlaşmak, daha birbirine uyumlanmakla ilgili çeşitli tiyolar olacak. Eğer bir cinsel terapiste ihtiyacınız varsa Cinsel Terapiler Derneği cetat nokta com'dan bu konuda sertifikalandırılmış uzman terapistleri bulabilir ve onlarla iletişime geçebilirsiniz. Bazen partnerler arasındaki cinsel isteksizlik, uzak durma ya da cinselliği sabote etme durumu iki kişinin arasındaki duygusal bağın güvenli olamamasından kaynaklanıyor olabilir. İlişkinin diğer boyutlarında doyum sağlayamayan taraf diğer kişiyle cinsel olarak yakınlaşmayı istemeyebilir. Dolayısıyla da cinsellikten uzak durur, bu bir isteksizlik şeklinde ortaya çıkabilir. Fakat esas problem belki ilişkinin başka bir alanındaki çözümlenmemiş sorundan kaynaklanıyor olabilir. Erkeklerin tarafında sertleşme problemi de gizli bir öfkenin göstergesidir. Bazen bu bir pasif agresif davranış şeklinde bilinçaltından ortaya çıkarak cinselliğe yansıyabilir. Bu gibi durumlarda ilişkinin diğer boyutlarının sağlıklı olduğunu fark edebilmek, görebilmek ya da bunu sağlayabilmek cinselliğin daha sıcak, daha yakın, daha istekli olabilmesine yardımcı olacaktır. Bazen partnerlerden bir tanesi diğeri kadar ilişkiye yakın, sıcak ve istekli olmayabilir. Bu çok doğaldır. Her iki partnerin aynı anda, aynı derecede istekli olması çok kolay karşılaşabildiğimiz bir durum değil. Dolayısıyla bir partnerin biraz daha isteksiz oluşu doğal ve karşılaşabildiğimiz bir durum. Bu gibi durumlarda elbette bu isteksizlik çok ciddi bir boyutta değilse çeşitli yöntemlerle, birazdan bahsedeceğim tekniklerle cinsel hayatınızı daha uyumlu bir hale getirmeniz mümkündür. Cinselliğin uyumlu, sıcak ve yakın ilerleyebilmesi için elbette partnerlerin bir noktada karşılıklı olarak istekli bir şekilde birlikteliğe doğru ilerleyebilmeleri gerekir. Bu noktada eğer taraflardan birisi daha az istekliyse önemli olan şudur ki süreç içerisinde kalmak ve uyarılmayı beklemesidir. Yani bir süre cinselliğin içerisinde kalmak, karşı tarafın onu ona olan yaklaşımlarını almak ve uyarılıp uyarılmadığına dikkat ederek süreçte kalmaya, anda kalmaya e, odaklanırsa, tamamıyla ilk anda istemiyorum, hayır gibi reddedişler yapmadığı durumda daha uyumlu bir birlikteliğin ve bu birlikteliğin sıklığının artması ihtimali vardır. Eğer partnerinizle eski sıcaklığı yaşayamıyorsanız birkaç adımda bunu yakınlaştırmanız söz konusu olabilir. Örneğin birbirinize cinsel uyarılma amacı içermeyen dokunuşlarla başlayabilirsiniz. Mesela eşinize gündelik hayat içerisinde daha fazla sarılabilirsiniz. Ve bu sarılmanın normal bir sarılmadan bir tık uzun kalmasına çalışabilirsiniz. Bu gibi durumlarda iki kişinin birbirinin bedenini yeniden hissetmek ve onunla olan yakınlığını ile temas kurabilmenin ilk adımı olacaktır bu durum. Sonraki adımda e, yattığınız zaman e, yatakta birbirinize dönerek göz göze bakışmak ve bu bakışmanın gerçekten bir duyguyu e, tetikliyor olması amacıyla yapılıyor olması yine iki partnerin duygusal olarak yakınlaşmasına ve cinsel olarak bir e, adımın daha ileri gidilmesine yardımcı olacaktır. Üçüncü adım olarak partnerinize yine beraber olmayı niyet ettiğiniz zamanlar içerisinde ilk başta cinsel olmayan dokunuşlarla yakınlaşmaya çalışın. Ve bunun karşınızdaki insanda nasıl bir duyguya sebep olduğunu gözlemleyerek karşılıklı tabii ki bunu yapıyor olmak. Tek partnerin diğerine değil de birbirinize cinsel olmayan dokunuşlar yaparak yine bu noktada daha uyumlu bir cinselliği yakalayabilmeniz açısından bir diğer adım olacaktır. Son adım ise birbirinize cinsel amaçlı e, genital bölgelere e, yavaş dokunuşlarla beraber olduğunuz kişinin ya da eşinizin evet hoşuma gidiyor, hayır gitmiyor, başka bir şekilde bana dokunman daha çok beni iyi hissettirir şeklinde geri bildirimleriyle birbirinize yeniden yakınlaşıyor olmanız ve cinselliğin birleşmeyle tamamlanan kısmına ilerleyebilmeniz daha rahat olacaktır. Bu noktada bazen partnerler birbirlerinin aslında hangi dokunuşlarla e, haz aldığını bazen iyi bilemeyebilirler. Çünkü özellikle her ne kadar evlilik içerisinde de olsalar partnerler bu konuda konuşmaktan geri duruyor olabilirler. Özellikle bizim toplumda. Dolayısıyla bunun için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Trafik ışıkları gibi düşünün. Kırmızı, sarı ve yeşil. Bir beden grafiği üstünde dokunulmaktan haz aldığınız bölgeleri yeşil, almadığınız, hoşlanmadığınız, rahatsız olduğunuz bölgeleri kırmızı işaretleyerek partnerleri birbirine bu grafikleri paylaşabilirlerse karşılıklı biraz daha ha nereden haz alıyor olduklarını öğrenmeleri ve buna göre bu yakınlaşmaları biraz önce saydığım o dört basamağı uyguluyor olabilmeleri daha kolay olacaktır. Elbette bunun için kişinin kendi bedenini de tanıyor olması lazım. Hangi bölgelere dokunulduğunda haz aldığını fark edebiliyor olabilmesi için Mastürbasyon son derece önemli bir yöntemdir. Kişinin cinsel enerjisini kanalize etmediği ya da tanımadığı noktada başka boyutlarda sorunlar yaşıyor olması çok muhtemeldir. Özellikle yine Freudian açıdan baktığımızda cinsellik bizim yaşam dürtümüzdür, libido adını veriyoruz. E, ve aslında her alanda hayatımızın o cinsel enerjiyi kullanıyoruz. O yüzden de bu enerjiyi akıtmak, kullanmak ve tanımak son derece önemlidir. Bununla beraber cinsel ilişki sırasında bazen partnerler anda kalmakta çok zorlanabiliyorlar. Çoğunlukla bunu kadınlar daha fazla yapmakla beraber erkeklerin de bu gibi durumlar yaşadığını bilebiliyoruz. Bu durum, anda kalamama hali daha çok o anki cinsellik dışı konuları düşünme olarak ortaya çıkabiliyor. İşte performansa yönelik kaygılar olarak ortaya çıkabiliyor. İşte erkek tarafında erken boşalırsam ne olur? İşte sertleşebilecek miyim gibi şeyleri düşünmek. Kadın tarafında da biraz işte güzel görünüyor muyum? İşte acaba onun hoşuna gidiyor mu gibi düşüncelerin anda kalıp cinselliğin doyumunu yaşayamıyor olmasına sebep olabilir partnerlerin. Bu noktada yine konuşmak, hoşuna gidiyor mu şeklinde soruların e, cinsellik sırasında dahil edilmesi e, partnerleri birbirine daha yakınlaştıracaktır ve daha doyumlu bir cinsel hayata sebep olur. Bu noktada anda kalmak son derece önemlidir. Biraz önce belirttiğim gibi cinsellik boyutunun sağlıklı olabilmesi için en önce iletişim, sonrasında da ilişkinin diğer boyutlarındaki duygusal tatminin varlığı son derece önemlidir. Bu noktada bir kişi ilk cinsel tecrübesini yaşayacağı zaman ilişkide güvenli hissettiği birisiyle bunu yapıyor olması önemlidir. Bazen ilişkiler içerisinde cinselliğe ne zaman geçileceği ya da karşı taraf bunu talep ediyor diye buna cevap verme isteği duyulabiliyor. Bu gibi durumlar e, şematik anlamda baktığımızda e, çeşitli şemalar güdümüyle ortaya çıkan boyun eğicilik olabilir. Yani hayır diyememe ya da duygusal yoksunluk gibi benim ihtiyaçlarım değil karşımdaki insanın ihtiyaçları önemlidir şeklinde şemalarla güdümlenen bir durumdur. Elbette ki kişinin istemediği hiçbir cinselliğe girmemesi son derece önemlidir. Bazen cinsel travmalar yaşayan kişilerin ilk cinsel tecrübelerinin gerçekten güvenli olmadıkları partnerlerle hayır diyemediklerinden oluşabildiğini biliyoruz. Tabii ki işin işte taciz, tecavüz gibi travmatik olayları bir kenara tutuyorum. O gibi durumlarda elbette kişi cinsellikle alakalı son derece büyük sıkıntılar yaşayabilir. Bu da bir travma çalışmasıyla çalışılması son derece önemlidir. Eğer partneriniz isteksizse ve bu gibi bir travmatik durumu varsa bir psikoterapinin kendisine iyi geleceğini ve partnerlerin kendi ilişkileri içerisindeki cinselliğini yeniden aktif hale getirebileceği konusunda yardımı olacağını önemli belirtmek isterim. Bu videoda değineceğim maddeler bunlarla sınırlı. Umarım faydalı olmuştur. Bana sormak istediğiniz sorular varsa Instagram'dan ya da YouTube üzerinden iletişime geçebilirsiniz.
İyi Hissetmek dergisinin üçüncü sayısında da cinsellik ve şemalarımızla ilgili bir yazım e, dergide olacak. Yapacağım canlı yayınlarla ilgili ve yaptığım diğer aktivitelerle ilgili beni takip edebilmek için Instagram üzerinden takip edebilir ya da internet sitemde bulunan pop-up'a bilgilerinizi bırakarak haftalık paylaştığım bültenlere abone olabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere.